Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Hunger Game oynayacağız. Burası farklı. Mortal Kombat'tan çıktım geldim. Dostum, ben sizi ezmeye geldim. Arkadaşlar, dişim sallanıyor. Onu çıkartmaya çalışıyorum. Arda arkadaşım, bu videoyu izliyorsanız selam olsun. Yani çok sevdiğim bir arkadaşım. Ee, kanalına abone olmak isteyenler abone olabilir. Oyun barı adı. Arkadaşlar, e, öbür oradaki resimli oyun barlarına abone olmayın. E, resimsiz bir tane oyun barı var. Ona abone olun. Yani yoksa hepsi yani başka oyun barları. Ben de bugün buldum. Hatta gelmiş mi? Hayır. Team. Team. Tövbe tövbe. Ya videonun içine ediyorsunuz, koyuyorsunuz ya arkadaşlar. Değil mi? Annenizin yanında Survival Games oynamayın. Hemen şöyle. Evet. Berkay Reis iki bin üç. Türkler dıd. Eren Game. Dokam alalım. Ah. Arkadaşlar. Kardeşlerim birbirinize. Ne diyorsunuz la? Türk kardeşlerim birbirinize saldemek yik. Ne dedi? Neyse arkadaşlar. Başlayınca ben devam ettim. Evet arkadaşlar, otuz saniye kaldı. otuz saniye spor kulübü, spor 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 kulübü. Deli bir şarkı bu bebek. Spor kulübü. Oğlum ses niye full kısılmış lan? Ha, full kısık değilmiş. Arkadaşlar, dediğim gibi dişim düşecek. Kötü konuşursam acayip özür dilerim. Three, one, go. I am Fireball Clash of Kings. Aman. Ay, bir tane de sana izin verdik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ala. Abi oraya yakala.
Adama e, sanırım tesadüf çıktı. İşte böyle olabiliyor. Yok. Abi ben aşağı inmek istemiyorum. Aa, ataşlar at. Tövbe estağfurullah. Küfrediyordum. Küfrettim. Küfredeceğim. Aa, adamın arkasından diamond geliyor. Almasam bebek. Ben alırım. Diamond Sword yapılsa şimdi basarak yapardım ha. Burada biri var mı? Hoplarım. Ya abi bir tane şeyimiz bile var. Uyuz oldum. Aa, insanlar buradan buluyormuş la. Ben buraları bilmiyordum. Ana. Ana. Yeni gördüm lan. Diamond Sword yapılsa ben şimdi altmış üç Diamond Sword yapardım. Her oynadığımda. Çünkü bana deli gibi şey geliyor arkadaşlar. Ee, adı ne? Diamond. İyi la, iyi adamın arkasından gelirmiş. Ay Allah. Bize var da biz yine alak. Olmadı o şey öylesi de şaka ya. İnventör temiz olmalı. İnventör. Ana. La dur. O burada mı? Allah. Allah. Ana. Dur lan. Gittim. Yok gitmiyorum, boşver. Oh, no. Arkadaşlar sınavlarım yaklaşıyor benim. İkinci sınavlarım. O yüzden sıkıntı ya. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Sıkıntı yani tepenin tasında şu anda benim. Dur lan. Neyse bu bizim katanamız artık. Bunun adı kayıt. Aa burada şey varmış da. Chest varmış. Uyuz oldum adam. Herkes buradan buluyormuş. Ben de işsiz gibi gidiyorum. İnsanlara diyorum ki burada chestler çok az bulunur diyorum. Ben de kendimden utanmalıyım. Ne kadar yalancıymışım. Allah. <gasps> Ender slime, Ender slime. Oh no. beş dakika. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.